Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere Vodafone hat aboneliğinizi online olarak nasıl kapatabilirsiniz, nasıl fesih başvurusunda bulunabilirsiniz, bunları göstermeye çalışacağım. Hiçbir müşteri temsilcisiyle uğraşmadan, yani müşteri temsilcileriyle vakit kaybetmeden E-Devlet sistemi üzerinden çok kolay bir şekilde fesih başvurusunda bulunabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey E-Devlet sistemine giriş yapmanız. Ama bunun için hani bankadan girmeniz gerekiyor. Çünkü iki doğrulamalı şekilde, yani e-imzalı ya da giriş yapmanız gerekiyor. E-imzanız yok ise en kolayı bankanız, yani herhangi bir internet bankacılığınız var ise oradaki internet online bankacılığınızdan zaten E-Devlet sistemine giriş yerleri var. Oraya tıklayarak E-Devlet sistemine otomatik giriş yapmanız gerekir. Normal girdiğiniz takdirde de dediğim gibi e-imza da istiyor sizden. Yani birkaç daha doğrulama yapmanızı istiyor. O yüzden bunun en kolay yolu internet bankacılığı üzerinden E-Devlet sistemine giriş yapmanız. Sisteme girişinizi gerçekleştirdikten sonra karşımıza arama bölümü çıkıyor her zaman olduğu gibi. Buraya Vodafone yazmanız yeterli. Çıkan sonuçlardan görmüş olduğunuz gibi Vodafone sekmesine tıklıyoruz. Burada abonelik borç alacak sorgulama, abonelik borç ve alacak sorgulama, abonelik fesih başvurusu, yeni mobil hat başvuru işlemleri yer alıyor. Biz buradan abonelik fesih başvurusu işlemlerine tıklıyoruz. Daha önce yaptığımız bir fesih başvurusu yok. Olsaydı burada listelenecekti zaten. Burada görmüş olduğunuz gibi hemen burada yeni fesih başvurusu var sağ üst köşede. Hemen buraya tıklayarak yeni fesih başvurusunda bulunuyoruz. Buraya tıkladığımız zaman karşımıza adımıza kayıtlı olan hat abonelikleri geliyor. Artık buradan hangisi için fesih başvurusunu yapmak istiyorsanız, hani burada üzerinize birden fazla hat da kayıtlı olabilir. Buradaki listeden artık istemiş olduğunuz hattı seçip fesih başvurusunda bunun yazıları var sağ tarafta. Fesih başvurusu yap şeklinde çıkan yazılar var. Buraya tıklıyorsunuz. Bu 5 aşamalı bir işlem. Şu an sadece birinci aşamadasınız. Bundan sonra karşımıza iletişim bilgileri çıkıyor. Ben ilerlemeyeceğim tabii ki. Fesih başvurusunda bulunmayacağım için. Bundan sonra karşımıza iletişim bilgileri, adres değişikliği bildirimi varsa bunda bulunmamız gerekiyor. Ön izleme ve daha sonra da işlem sonucu şeklinde fesih başvurusunu tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde de fesih başvurumuz işleme alınmış oluyor. Bundan sonra da aboneliğimizin kapanmasını bekleyeceğiz. Bu kadar basit. Başka yapmanız gereken herhangi bir işlem bulunmuyor. Tabi bu aboneliği kapatırken cayma bedeli çıkabilir. Eğer cayma bedeli varsa bu E-Devlet sayfasında gözükmüyor. Bu cayma bedelini de öğrenmek için mutlaka Vodafone'la temasa geçmeniz gerekiyor. Eğer herhangi bir cayma bedeli varsa bunu sadece size onlar söyleyebilir. Dediğim gibi bu sayfada otomatik olarak çıkmayacaktır. Evet, Vodafone'un iptal işlemi bu şekilde, fesih başvurusu işlemi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.